Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda mid lane'de Azir oynuyorum. Size göstermek istediğim bir eşleşme var. Karşımızda Kassadin var. Bizim en büyük counterlarımızdan birisi Kassadin. Neden? Çünkü Q'suyla büyük kalkanı alıyor. Dürtmemizi bir nebze engelliyor. Ve oyun sonunda ultimizi ultisiyle dodge'layıp veya bize yetişip çok rahat bir şekilde bize solo kill yapabiliyor. O yüzden biraz zor bir eşleşme. Bunu da size göstermek istedim. Hepinize keyifli seyirler. Evet. Bak Doran normalde burada Kassadin ayağı çabuk ve Doran kalkanı başlaması lazım. Bunu başlamadığı için canını çok sıkacağım arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Bayağı canı sıkılacak Kassadin'in, onu söyleyeyim. Büyük hata. Çok büyük hata. Ben saldırı hızı girmedim mi? Niye böyle? Niye böyle olduk peki hocam? Fırsatını bulmuşken bir daha vuruyorum.
Bugün burada tarih yazacağız. Zaferime ortak olmak.
Lan elim kalkmadı. Benim saldırı hızım niye bu kadar düşük? Tamam.
Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşayacak.
Bu şekilde darlamamız gerekiyor. Minyonlara son vuruş yapacağız. Minyonları itmeyeceğiz. Tam minyona geleceği sırada şöyle vuracağız, dürteceğiz, yollayacağız abi.
Shurima'yı eski
Nefes aldırmayacağız bu adama. En azından lane'de. Adam diyecek ki ben nereye düştüm abi? Ben nereye düştüm diyecek. Bu sözü söyletmemiz lazım arkadaşa. Bunu yaparken minyon kaçırmamak çok önemli. Minyon kaçırırsanız sizden çok daha fazla scale olur. Bunu yaparken minyon kaçırmamak çok önemli. Derken büyük kaçırdık. <laughs> Mükemmel değil mi? Güzel darlıyorum şu anda adamı.
Çok ileri gittiler. Onları kuma göm. Shurima'sız bir gelecek düşünülemez.
Minyonları aldık. Gayet güzel. Lan E skill'i verdim yanlışlıkla ya. My bad. My bad arkadaşlar.
Tüm gözler üzerimizde.
Tamam. Kalkana yedirdiğim için hasarı çok sorun değil. O ne? Ne o? O skill'leri nereden geldi abi? Topla onu. Çok güzel. Çok güzelsin. Devam.
Hükümdarlığımıza kim karşı çıkıyor? Askerlerim ileri!
Oğlum adam 4-2'ymiş lan.
Kadim bir güç var.
Yana bize bela olur, ben size söyleyeyim.
Emir verildi. Bir imparatoru asla karşına al.
6 oldu. Bizim mesai başlar. Hadi bakalım. 6 oldu. Bizim mesai başladı. Gördün değil mi abi adamı? Bir eşyası yok. Can eşyası var. Tanrıçanın gözyaşı var. Adamın hatta hasarı gördün değil mi? Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Artık Kassadin'i birebir de neredeyse oyunun hiçbir evresinde kesemiyoruz arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Sadece dürtebiliyoruz. Üstümüze atlarsa, kötü bir pozisyon değilse kesemiyoruz maalesef. Bir de buff aldı bu çar biliyorsunuz ki. Ancak böyle dürtebiliriz abi. Üstümüze atladığı senaryoda her türlü kazanacak. Böyle bir sıkıntı var maalesef.
Tarih hainlere
Allah razı olsun. Mesafeyi koruduğumuz için kesebildik. Oraya gelemem kanka ben. Bu can da bana tek atar o adam. Sal orayı.
Askerlerim ileri!
O kadar canıma susamadım daha. Burada Kassadin'i kesme sebebimiz ultisini dodge'ladık. Adam ultisini boşa attı. Ultisi 5 saniye olduğu için de aynı zamanda yanımıza gelemedi. Ondan kaynaklı arkadaşlar. Burada adam hatalı oynadı yani. Biz de ekstra mesafe koruyarak iyi oynamış olduk. İyi oldu, güzel oldu.
Onları kuma göm.
SS'imi atıyorum. O adamı ben takipleyemem abi. Öyle bir şey mümkün değil maalesef.
Yakında herkes davamıza inanacak.
Uzun menzildeyken her fırsatta dürtmem gerekiyor. Yana gelmiş. Adam 5-2 abi.
Yolun kaderin yoludur. Kararımı verdim.
Bu Qiyana ne oğlum ya? Öldür şu Qiyana'yı. Qiyana'nın saçmalık seviyesi ne ya böyle? Ne saçma bir çarsın ya sen. Hasarı gördün değil mi abi? Sadece üstüme atladı ve yarı candan tek yedim. %60 candan tek yedim. Ve Azir'e nerf atıyorsun. Aptal Riot. Buna buff atıyorsun. Ben seni anlamadım gerçekten ya.
Onlara gerçeği göstereceğim.
Takipleyeceğim seni ben. Güzel takipledik. Devam. Abi tek atıyor Qiyana. Ben oraya gelemiyorum ki. Adam beni direkt siliyor ya. O adama ne yapacağız abi?
Askerlerim ileri!
Anca slow atarız.
Bunlar insanlığı daha yüce bir yere taşıyacak. Bana güven! Sinir,
Öldürür müsün şunu artık ya? Heh.
ya da kumlar
Okey. Ölmem burada ya. Bir şey olacağını sanmıyorum. Zar giderim buradan. Devam edelim. Skillim yok. Şu an bu kule altı yapar mı bana?
Çeer. Fethet! Bunları kuma göm. Emir verildi. Shurima için can verin.
Bak SS attım. Oradan killleri çıkaracak şimdi. Geçmiş olsun. 250 tane SS attım.
Her kum tanesinde imparatorluğumdan bir iz var.
250 tane SS attım birader.
Shurima'nın ışığı.
Abi anlamadım ya. Vallahi anlamadım ya. Müteyi bastım abi. Uğraşmayacağım. Bundan sonra ping de yok. Zaten çıkmıyorsunuz. Abi sinirlenmeyeyim diyorum. Bak gerçekten sinirlenmeyeyim diyorum ama bu
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kaybolup gitmiş her şeyi yeniden bulacağım. Askerlerim ileri! Bana karşı mı geliyorsun? Emir verildi. Onları kuma göm. Shurima'ya karşı gelmek, kadere karşı gelmektir.
Zhonya almam gerekiyor. Qiyana öyle bir kastı ki abi, Zhonya'sız yaşayamayız ya burada. Zhonya'sız yaşatmazlar abi bizi.
Ben Shurima'nın şafağıyım. Askerlerim ileri! Öldür! Bu uğurda feda edeceğim.
Yat oğlum aşağıya. Ah be, bozmasa içine doğdu sanki. Qiyana mı geliyor? Niye öyle buraya kill attın?
Onları kuma
Evet, Qiyana geliyor. Qiyana'ya bak abi, adım attırmıyor ki adam hiçbir şeyde ya. 4 kere öldüm, 4'ü de Qiyana abi. Bu oyunu kazanamayacak. Bu ayrı konu. Tek iyi bölecek zaten. Ama yine de sinir bozucu olduğu gerçeğini değiştirmiyor abi. Qiyana'yı öldürmek çok basit ama gank potansiyeli çok yüksek abi çarın ya.
emir verildi. Fethet! Bizdir. Askerlerim ileri!
Aynen. 7-2 Urgot, 15 Qiyana. Qiyana şu an bende değil mi?
İmparatoruna itaat et. Shurima'nın iradesi bende gücü.
Şu an şuradan bir yerden tek yeme şansım nedir? Bak bak geldi bak. İnsek yapayım mı sana?
Bugün burada tarih yazacağız. Öldür!
Beni takip etmenize
Aynen aynen, orada base atıyorum. Orada base atıyorum çünkü zekam yok. Adam başımda bekliyor oğlum, bir git lan başımdan. Got yine ikiledi. 9-2. Harika. Harika. Şimdi Qiyana gelip bana tek atacak. Hazır mıyız tek yemeye?
Onları kuma göm.
Burada base'e bastım ya bir ihtimal. İyi git, gelmemiş.
Eski görkemini
Adam onu ultiden çıkardık ama olsun. Olur o kadar. Ben insana uyuzum. Normal dönerdim ama bana midde yaptığın hareket için buradan devam edeceğim.
Hükümdarlar seçimleriyle.
Adama bak, terör estiriyor anasını satayım ya. Lan. Öldüm ya. Adam teleportla gelmiş abi. Okey. Devam edelim.
Tüm gözler üzerimizde. Shurima ebedidir.
Yat aşağıya eşek seni. Hadi bakayım.
Sonunu getirmeye tek sözüm
Ne oldu yine? Kim tek yedi anasını satayım?
geri alacağım. Kimse askerlerim ileri!
Qiyana şu an beni bekliyor ve tek atacak bana. Böyle bir bekliyorum, bir süzüyorum ortamı. Ne durumda diye. Qiyana gelir buraya ya. Demin uyuz oldu abi bana.
Uyanmalı.
Benim gözümden gör. İmparatorunuz geri dönecek.
Yat aşağıya oğlum. Yat aşağıya oğluşu. Babacık. Kassadin şu an her an kafamda belirebilir. Baba baba Urgot'a bak. Kassadin de buradan geliyordur. Çok güzel. Çok güzel. Tam, tam beklediğim senaryo. İşte dediğim yerden geldi abi. Mükemmel bir şey ya. Kaldır vur oğlum.
Yeniden doğacak.
Tara tara tara. Ben niye stun değilim oğlum? Vur lan. Vuramadım.
Sırası sen devralacaksın.
Yat oğluşu. Hadi be. My bad, my bad, my bad. My bad. Ben hala 6 level gibi 5 saniye sandım da. <laughs> My bad. <laughs> Burası Banshee gibi duruyor. Banshee'yi patlatacağız mecbur. Çok iyi. Abi Kassadin'e 100 CS diff attım. Ama hala kesemiyoruz abi. Hala birebir de kesiyor Kassadin bizi. Saçma sapan bir olay var.
Gömüleceğiz.
Kassadin 16 olacak ya.
Benim yol yerin yoludur.
Bana mı geliyorlar? Sanki bana geliyorlarmış gibi. Şuraya bir totem. Ne oluyor orada?
Ulular insancak. Onları
Ölmedi mi o?
askerlerim ileri!
O nerede? Şurada base atıyor değil mi?
Bana katıl ve yükselişe er.
Neredesin lan? Oğlum milyoner de base attı. Adam harbi uzadı. Neyse okey okey, kazandırdık burayı. Milio nasıl kaçtı oğlum? Neyse.
Var. İçimde yaşıyor. Onları kuma göm.
Burası hiçlik gibi duruyor da. Yat oğluşu. Aşağı doğru yat. Sana uyuzum oğlum. Sana çok kötü uyuzum bana o attığın ganklerden sonra. Ne dedim arkadaşlar? Oyun sonunda tek atacağız. Nefes alamayacak dedim. Ama oyun başında işkence abi. 6 kere öldüm. 4 tanesi Qiyana'ya öldüm yani. Minyonsuz mu daldık? Evet. Minyonsuz daldık. Hadi minyonlar, siz de Kaan'ı gibi geliyorsunuz. Öldü. Öldük öldük. Çok kötü patladık hem de. Çok kötü patladık abi. Sivir öyle bir temizledi ki. Abi yine mi patladınız ya? Bekleyemiyor musunuz lan bir? Adamlar bekleyemiyor abi. Bekleyemiyorlar yani.
Bugün burada tarih yazacağız. Askerlerim ileri!
Ya hadi iki kişi bendeyken o baronu verirseniz büyük eşeksinizdir yani.
Tanık olacaksın. Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşayacak.
Baronu da aldırdım. Daha benden bir şey beklemeyin iyi dolar. Ben iptal. Ben iptal yani, her şeyimi verdim. Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Evet, devam edelim. Botuma kadar aldım. 800 AP'yim şu anda. Hadi be insan al. Ben fullendim kardeşim. Sen hani minyon kesemediğin için. Ananı satayım, ultiyi basamadım. Milyonun şeyini mi yedim ben orada? Ne oldu bilmiyorum.
Bitti oyun. Nice. Uf. Uf uf, yırtıldım oğlum. İkiye bölündüm ya. İkiye bölündüm var ya taşıyacağım diye. 53K hasar, 19K altınla birinci olmuşuz. Asıl konu aslında altın ve yaptığımız damage değil arkadaşlar. Ne yaptık? Şu an oyunu kazanmamızın en belirgin sebebi şuydu ki bota indik. Urgot ve Kassadin neredeyse takımın en güçlüleri beni tutmaya geldiler. Ona rağmen orada kuleyi açtık. Orada kill vermedik. Ekstradan biz onu yaparken takımımız Baron'u aldı. Niye Baron aldı arkadaşlar? Çünkü 2 kişi, 3 kişi bizi tutmaya geldiği için takımımız Baron aldı. Jax yukarıdan Baron buff'ıyla birlikte gitti. Orada ben ölmedim. Öyle de bilirdim mesela. Orada birazcık pozisyon değiştirdik. Birkaç kişi zaten öldü erkenden orada. Orada pozisyon değiştirdim. Arkadan Kassadin'i öldürdüm. Nunu geldi sağ olsun, arka tarafın base'ini bozdu. Urgot'u da ben tuttum. Dolayısıyla kimse base'e gidemediği için burada oyun rahat bir şekilde bitti. Aslında oyunu bitiren hareket bunlardı arkadaşlar. Tabi attığımız damage'ler vesaire onlar da cabası oldu. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bana destek olmak için küçük bir yorum, küçük bir beğeni. Hala abone değilsen abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.